Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler, bir kısa videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda yine sizlere dört tane ayet vereceğim arkadaşlar. Bu ayetlerde ne söylüyor Allah, onu Kur'an'ın Tanrısı, onu göreceğiz. Yani videonun başlığında sorduğumuz gibi insanlar ümmetlere nasıl ayrıldı? Allah kendisi mi ayırdı yoksa insanlar mı ümmet ümmet ayrıldı? Buna bakacağız. Ne diyor Kur'an? Evet, hemen ayetleri zaman geçmeden veriyoruz ekrana ve beraberce yavaş yavaş okuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi buradan bakın sizlerle Nahl suresinin doksan üçüncü ayetini ekrana verdim arkadaşlar. Diyor ki Allah dilese idi, dileseydi elbette hepinizi tek bir ümmet yapardı. Dilememiş yani. Tek bir ümmet yapmamış. Niye yapmamış? Fakat Allah dilediğini saptırır ve dilediğine de hidayet verir. Şüphesiz ki bütün yaptıklarınızdan sorumlu tutulacaksınız. Şimdi burada fazla açıklamıyor neden tek bir ümmet yapmadığını ama bundan sonraki vereceğim ayette, yani Maide suresinin kırk sekizinci ayetinde net bir şekilde söylüyor. Allah dileseydi elbette hepinizi tek bir ümmet yapardı. Nahl suresi doksan üç. Dedi mi? Dedi. Yani tek bir ümmet yapmamış. Alıyoruz hemen bunu arkadaşlar. Yayından, şimdiden ekrandan. Diğer ayete bakıyoruz. Bu da Maide suresinin kırk sekizinci ayeti. Burada da yine diyor, diyor ki ben isteseydim sizi bir ümmet yapardım ama sizi ayrı ayrı ümmetlere ayırdım. Size ayrı ayrı kitap gönderdim, peygamber gönderdim ve ayrı ayrı yol belirledim diyor burada. Okuyoruz. Sana da ey Muhammed, geçmiş kitapları tasdik eden ve onları kollayıp koruyan kitabı Kur'an'ı hak ile indirdik. Yani Kur'an'ı sana indirdik. E onların aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet, onların arzu ve heveslerine uyarak sana gelen haktan sapma. Biz her birinize ya da biz her biriniz için bir şeriat ve yol belirledik. Eğer Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Fakat size verdiklerinde sizi denemek istedi.
Yani ben isteseydim diyor ayette sizi bir ümmet yapardım. Öyle yapmadım. Her birinize bir yol, bir şeriat, bir peygamber, bir kitap verdim. Niçin böyle yaptık diyor. Diyor ki size verdiklerim üzerine sizi denemek istedim. Yani insanları denemek için ayrı ayrı şeriat, ayrı ayrı hükümler, kitaplar, peygamberler verdik diyor. Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı diyor. Burada da Maide suresinin kırk sekizinci ayeti arkadaşlar. Nahl suresinin doksan üçüncü ayetini okuduk. Şimdi Maide suresinin kırk sekizini okuduk. Bakın şimdi Bakara iki yüz on üçü açıp okuyacağız. Alıyoruz bunu da. Bakara iki yüz on üç o ayeti alıyoruz. Bakalım burada ne demiş? Bu da Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayeti, uzun bir ayet. Diyor ki insanlar tek bir ümmetti. Ne oldu arkadaşlar şimdi? He? Maide suresi kırk sekizde, Nahl suresi doksan üç, hatta Hud suresinin yüz on sekiz yüz on dokuzda okuyabilirsiniz. Orada da anlatır. Ne diyordu? <coughs> Dileseydik sizi tek bir ümmet yapardık. Öyle yapmadık. Sizi denemek için ayrı ayrı ümmetler yaptık diyor muydu? Diyordu. Maide suresi kırk sekiz, Nahl suresi doksan üç, Hud suresinde de söyler. Onu da okuyabilirsiniz. Peki Bakara iki yüz on üçte ne diyor? İnsanlar tek bir ümmetti. Ayrılmalar üzerine Allah rahmetinin müjdecileri ve azabının haberleri olmak üzere peygamberler gönderdi. Aslında bu arkadaşlar Elmalılı e, meali, normalde çoğu mealler şöyle: insanlar tek bir ümmetti. Fakat Allah peygamberler ve kitap gönderildikten sonra kıskançlık üzere ayrılığa düştüler diye tercüme ediyor bir kısmı. Çoğunluk öyle tercüme ediyor. Bu da Elmalı'da diyor ki Allah rahmetinin müjdecileri ve azabının habercileri olmak üzere peygamberler gönderdi ve beraberlerinde hak ile ilgili kitap indirdi ki insanların aralarında itilaf ettikleri şeyler hakkında hakem olsun. Bunda da sırf o kitap verilenler kendilerine bunca deliller geldikten sonra tuttular. Aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa düştüler. Yani bir tek ümmetti diyor. Aralarındaki hırs ve kıskançlık yüzünden Ayrılığa düştüler. Ne zaman? Peygamberler geldikten sonra. Kitaplar kendilerine geldikten sonra kıskançlık meydana geldi aralarında ve ayrılığa düştüler diyor. Burada da böyle anlatıyor değerli insanlar. Şimdi başka bir ilginç ayeti yine ekrana veriyorum arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Bakın ne diyor. Şimdi de Yunus suresinin on dokuzuncu ayeti. on dokuz. Bakın burada ne diyor? Yunus suresi on dokuzuncu ayet. İnsanlar aslında bir tek ümmetti. İnsanlar aslında bir tek ümmet idiler. Sonra itilafa düşüp ayrı ayrı oldular. Eğer Rabbinden bir karar çıkmamış olsaydı, itilaf edip durdukları şeyler hakkında şimdiye kadar aralarında çoktan hüküm verilmiş olurdu. Sanırım anladık ayeti de, değil mi? Ne diyor? İnsanlar tek bir ümmet. Aralarında itilafa düşüp ayrı ayrı oldular diyor. İnsanlar kendileri yapmış diyor burada da. Kendileri ayrılığa düşmüşler. Kendi suçlarından dolayı. E ben bunları cezalandırdım ama bak ne diyor? Eğer Rabbinden bir karar çıkmamış olsaydı. O karar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu karar, bakın Secde suresi on üçüncü ayeti açarsanız orada görürsünüz. Verdiği karar şu. Diyor ki cehenneme ben diyor ağzımdan şöyle bir söz çıktı. İnsanların pek çoğunu ve cinlerin pek çoğunu cehenneme dolduracağım diye diyor bir söz çıktı ağzımdan. Bu sözüm yerine gelecek. Yani eğer bu sözüm olmasaydı zaten o, o diyor ayrılığa düşenleri ben gereğini yapardım. Yani önceleri gibi helak ederdim demek istiyor. Bir daha okuyorum on dokuzuncu ayeti. İnsanlar aslında bir tek ümmet idiler. Sonra itilafa düşüp ayrı ayrı oldular. Yani insanların kendi isteğiyle ayrı ayrı oldular. Ümmete ayrıldılar diyor burada da. Öbürlerinde ne diyordu? Ben isteseydim sizi bir ümmet yapardım. Ben öyle yapmadım sizi diyor. Ayrı ayrı şeriat verdim her birinize. Ayrı ayrı ümmetlere ayrıldım, ayırdım diyor. Ben yaptım diyor. Ben isteseydim sizi tek bir ümmet yapardım diyordu. Burada da insanlar kendileri ayrılığa düştüler. Ayrı ayrı ümmet oldular. Eğer Rabbinden bir karar çıkmamış olsaydı itilaf edip durdukları şeyler hakkında şimdiye kadar çoktan hüküm verilmiş olurdu diyor. Dediğim gibi o vermiş olduğu kararda Secde suresinin on üçüncü ayetini açarsanız orada görürsünüz. Cehenneme söz vermiş. Seni cinlerle insanların bir kısmıyla dolduracağım diye. Ondan dolayı itilafa düşen insanları, ayrılığa düşen, ayrı ayrı ümmet olan insanları helak etmiyorum diyor.
Evet, paylaşımdan alıyoruz arkadaşlar, ekrandan alıyoruz ayeti ve son kez toparlıyoruz. Dört tane ayet gösterdim arkadaşlar. Neydi? Bunun ikisi Maide suresi kırk sekiz, Nahl suresi doksan üçte diyor ki ben isteseydim, Allah dileseydi sizi bir tek ümmet yapardı. Ama ben öyle istemedim. Sizi denemek istedim verdiklerimle. Onun için ayrı ayrı ümmet haline getirdim diyor. Hud suresi yüz on sekiz yüz on dokuzda da aynı şeyi söylüyor. Ama Bakara suresi iki yüz on üçte ve e, Yunus suresi on dokuzda insanlar kendi suçuyla, yani Yunus suresi on dokuzda insanların kendi kendi iradeleriyle, kendi istekleriyle ümmet ümmet ayrıldılar demek istiyor. Yani dört ayet birbirine zıt ayet. Bir tarafta diyor ki Allah, ben isteseydim sizi tek bir ümmet yapardım. Fakat böyle istemedim. Sizi denemek için ayrı ayrı ümmetler yaptım. <coughs> Bakara suresi iki yüz on üç ve e, Yunus suresi on dokuzuncu ayetlerde de insanlar bir tek ümmetti diyor. Bakara suresi iki yüz on üçte bir tek ümmetti, peygamberler falan geldikten sonra kıskançlıktan dolayı ayrıldılar diyor. Yunus suresinde de insanlar kendileri ayrıldı. Daha nasıl anlatalım bu çelişkileri, daha nasıl e, dillendirelim arkadaşlar? En kolay yoluyla bu şekilde anlatılabiliyor. Başka türlü e, izah etmek bunu mümkün değil. Şimdi Müslüman Kur'an'da çelişki olmaz düşüncesiyle tamamen iliklerine kadar bunu şey yaptığı için çelişkiler verdiğiniz zaman ona bir yol bulmaya çalışıyor. Yol bulmaya çalışıyor. Evet. Esen kalın. Sağlıcakla kalın. Başka konuda başka ayetlerde görüşmek üzere değerli insanlar. Kendinize iyi bakın.